Merhaba kızlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Kızlar biz bugün Rümeysa'nın eski evindeyiz. Ee, Akif'le birlikte ben biraz temizlik yapacağım. Ee, yazık biliyorsunuz Rümeysa'm hamile iş yapamaz. Akif de işte boyanacak yerleri biraz ausbessern ediyor. Yani bu şekilde yapalım. Sonra bir de alışverişe gideceğim Türk marketine. Ee, eve gideceğiz ya yarın. O yüzden hani e, yiyecek olsun evde, değil mi? Yoksa aç kalırız kızlar. Kapalı çünkü cuma cumartesi mi Feiertag yine?
Cuma günü.
He, yani o şekil. Bu evi de temizleyek dedik daha ben gitmeden. Hadi bakalım. Görüşürüz sonra. Evet kızlar, böyle biraz üstten temizledim. Koya üstten temizledim. <laughs> Her tarafı pırıl pırıl yaptım. Buraya göçecek kişi gayri sadece eşyasını alsın gelsin. Ah mis gibi ev. Heh, şöyle her yeri sildim. Temizledim. Pırıl pırıl oldu Rümeysa. Rümeysa ben niye bu kadar can kızdı da zaten eşim. Dedi şimdi sen giden bütün evi temizlersin. Oh ne yapayım ya, içim rahat etmiyor. Şöyle de banyo. Banyoyu falan da sildim tertemiz. Duş kabinini, her yerini pırıl pırıl yaptım. Dersin ki buraya temizlikçi olarak <laughs> geldim. Ama kızlar hani biz Türk'üz ya, işte laf gelmesin. Demesinler ki evi pis bırakmışlar. Kendileri olsa gözleri hiç görmez. Ama biz yabancı olduğumuz için illa bir laf ederler. O yüzden her yeri vallahi pırıl pırıl yaptım. Hiç de yani şey olmadım, severek yaptım. Bakın tertemiz yaptım. Daha ne istiyorlar? Ah yerleri bile mopladım. Normalde yapmaman lazım. Akif de boya yapıyor. Aslında boya da yapmamız gerek değil beyaz olduğu için ama lekeler var diye lekeleri kapatacak.
Bunları yaptım, bunları gerek yok. Sen aşağıya bak. Aşağılar kadar ya. Arkaya değmeden.
Akif tek bir kere üstünden git yeter.
Aa, yeter.
He. Çünkü normalde aslında kanunen o da ev beyazsa kirli olması fark etmiyor.
Yani.
Boyalamaman gerek. Ama biz yine de yapıyoruz.
Yani.
Tertemiz yaptı vallahi yazık, daha ne yapsın? He, bir şu bunlar kaldı balkonda. Onları da gelip alacak biri. Ne vermiş Rümeysa herhalde. Rümeysa bak son kez senin evinin etrafını çekeyim de sana. Belki özlersin. Aslında bu ev işte çok güzel, yepyeni bina da kızlar işte biraz büyük olsaydı çok güzel olurdu. Küçücük ev gördüğünüz kadar kutu gibi. Yazık bebiş de olursa bunun neresine sığacak çocuğum? Hadi bakalım onlar da işini bitirsin, ondan sonra gidelim alışverişe. Temizledik, bitirdim. Geldim, şimdi acıktık. Ee, balık aldık. Çupra. Geçen fırında yapmıştık. Bugün de bu şekil yaptım. Biraz e, karabiber, tuz, az bir sarımsak, e, dereotu biraz. Şu şekil yağda unlayıp kızartacağım. Yani kızartıyorum. Şöyle hazırladım çupraları. Aslında mezgit alacaktık. E, yoktu. Biz de böyle bu şekil yağda canımız çekti.
Böyle yapıyoruz. Yarın da alışverişe gideriz. Onu da eklerim size, çekerim. Zaten akşam oldu, alışverişi bugün yetiştiremedim. Ne biçim çekiyorsun Can beni? Nasıl çekiyorsun ki acaba?
Yok.
Konuşmuyor ya kameracı. <laughs> Kızlar yani ses tonunu bile ekrana vermiyor. Gözüme bakıyor. Neyse hadi bakalım. Ay yeşillikleri de gerçek. Kameracı coming. Gelin gelin. Şöyle bolca yeşillik de aldık. Ee, balıkla yiyeceğiz. Rümeysa da çorbayı vırtlıyor.
O oyuncak ediyor çorbayı.
Ee, Se- Sevil de gelecek. Onunla beraber balıkları yiyeceğiz artık.
Aynen.
Hadi bakalım aynı.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Sen tutalım.
Midem ağrıyor.
Şöyle de yemeğimizi yiyelim, balıklarımızı. Hadi bakalım. Evet kızlar. Alışverişe geldik. Bu market yeni, ana elmalar nasıl güzel görünüyor Rümeysa. Rümeysa. Ha, Azat'la Rümeysa'ya da bakın, buradalar. <laughs> Aysel Azat. Heh. Şöyle bir alışveriş yapalım. Size zaten gösteririm ne aldığımı da. Değil mi? Ama şeyler güzel görünüyor kızlar. Hadi bakalım. Evet kızlar, şöyle biraz size marketi göstereyim. Burası yeni açılmış. Viyana'da. Antep, öz Antep. Acaba bu salça nasıl ki kızlar? Ben hep şeyi kullanıyorum da tat. Denesek mi ki bir tane? Neyse bir bunu alalım bir tane. Şöyle çorbalar var. Hmm.
En iyisi hangisi abi? En iyisi hangisi?
Kızlar bakın burada da baharat.
Biz mi? Dur şey yapsın da bir bakalım abi.
Kızlar bakın hindilere bakın. Size hindileri de göstereyim. Merhaba hindi kardeş. Yazdık yılbaşında bunlar da Kurban Bayramı <laughs> gibi. Yılbaşı gelince korkuyorlardır herhalde yazdık. Hmm, balık da varmış ama kalmamış. Laks iki tane kalmış onları. Evet, yerlerini de güzel yapmışlar bu arada kızlar. Şöyle biraz zorlaşayım da. Güzel şeyler var ve eşyalar kaliteli duruyor. Hadi bakalım. Evet kızlar, biz eve geldik çok şükür. Şimdi de alışverişi size göstereyim. Ee, aslında dev bir alışveriş mi oldu diyorlar ya, öyle dev alışveriş. <laughs> Böyle salamlar aldım. Ee, çeşit çeşit peynir var. Şöyle bunları Azat seviyor. Şöyle sosisler aldım çocuklara. Şu şekil. Böyle salamlar aldım.
Salatalık. Tabii ki olmazsa olmazım zencefil, ben her zaman kullanıyorum ve çoğu yemeklerime katıyorum. Çok leziz oluyor. Siz de deneyin. Ee, portakal, işte nar. Ana nar nasıl güzelmiş. Ne olur. Sanki kıtlıktan çıkmışız. Ee, bakın bir sürü dolu dolu yeşil biberler aldım. Çünkü kızartma falan yapıyoruz. Şu uzunları en lezzetlileri. E, ben hep bunlardan alayım ama iki dükkana alışveriş yaptık. Birinde yoktu, şu kalınları almıştım. Sonra bir tarafta <laughs> görünce de bunları doldurdum. Ve acılarını aldım. Yemeklere katıyorum. Çok güzel oluyor. Böyle patlıcan, işte kabak. Yani sağlıklı, sağlıksız her şeyi aldık. Domates var. Şöyle bir sürü çekirdek aldık. Paketi bir euroydu kızlar. Çok ucuz ve acayip lezzetli. Burada da Sara'nın kavunu var. Yarısını yemiştik. <laughs> Şöyle çay aldık. Baklava aldık. Ceviz aldık. Ee, burada bastırma var. kırk dokuz euroya. Bir de şurada da aynı bastırma var. Yani zırh bastırmaya elli altmış yetmiş euro zırh bastırmaya gitti. Ee, normal ev alışverişine de e, iki yüz on euro verdik. Yani bayağı bir para harcadık ama bayağı da gidiyor bunlar. Yani her zaman da aldığım şeyler değil kızlar. Yani epey bir zaman gidiyor. Şöyle baharatlarım bitmişti, aldım. İşte çikolata sosları falan aldım. Lazım oluyor bazen. Tabii ki olmazsa olmazı çiğ köfte için, kısır için bulgur. Şöyle şu salçayı deneyeyim dedim. Ben normalde hep öncü kullanıyorum. Şöyle makarna var. Aha şöyle aldım. Kabak aldım Sara'yla kendime. <laughs> Bir biz yiyoruz zaten kabağı. Şöyle eşim de jöle aldı. Şöyle burada da karabiber, baharatlar. Şurada şöyle kaya tuzu da aldım. Himalaya tuzu yani. Çok güzel oluyor. Bu tuzun tadı güzel. Şurada da puding var. Ondan sonra şöyle aha bir çuval da kumpir almışım. Kumpirler de nasıl büyük, iri iri Sara, kumpir yapabiliriz bunlarla. Vallahi çok, özellikle onun için aldım. Baksana ne kadar büyükler. Yapak. Ondan sonra kızlar şurada da tabii ki de olmazsa olmazım yeşilliklerim. Ee, bol nane ve maydanoz. Ee, ve incirim. Burada da makarna çeşitleri var. Yani anlayacağınız aklınıza ne gelirse.
Hmm, Nudel mi bu?
Nuri, onları sana aldım. Çünkü sen not e, zamanlarda, acil zamanlarda.
Sen yokken hep onları yedim.
<laughs> Evet Sara bunları hemen haşlayıp yiyor, suda ıslatıyor daha doğrusu. Yani bu şekilde kızlar alışverişim. Ee, yarın da bana paketler gelmiş. Sabah da onları çekeyim size. Çünkü şimdi baya geç oldu. Aslında şimdi mi çekeyim? Dur şimdi çekeyim de ortadan kalksınlar değil mi Sara? İnşallah bitirmediniz.
Neyi? Ha, onlara mı?
Paket. <laughs>
Antep fıstıkları hep yedim.
O yemine o yemine.
Çok güzeldi, çok tazeydi.
Hadi kızlar gelin bir onlara bakalım. Hani bana neler gelmiş ben yokken.
Denedi de mi küçük geldi?
Evet kızlar asla <laughs> bir atma. Kızlar bir şu sepetlerin tatlılığına bak. <laughs> Azat niye atıyorsun? Sara ver kız sepeti. He, bunları e, çok teşekkür ederiz J iki sayfasına, e, Handmade. Ben ismini zaten buraya e, Hand, Handmade mı?
Handmade. Handmade.
Handmade, J iki Handmade.
Onun sayfasını etiketlerim zaten Instagram sayfasını.
Azad'ı da göster, Azad'a ya.
Azat bırakmıyor ki. Kadir de uzanmış koltukta. Azat atma lütfen. Çok ayıp ama ablalar üzülürsen öyle atıyorsun.
Niyati Hoca.
Ama kızlar kalitesine bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Ee, yani tavsiye ediyorum. Bunlar halı falan da yapıyorlar.
Çin çon çon.
Böyle örgülü halılar falan istiyorsanız. Biliyorsunuz ki şimdi artık öyle moda ya. E, her şey örgü, hasırlı gibi.
Kadir Azad'a bak.
E, siz de yaptırabilirsiniz ve bunlar çok tatlı. Azat bırakmıyor ki. Bak bak bak. Heh, şapka diye kafasına. Azat bak bir. Ama Ayşe bunu niye öyle yapıyorsun? Bunlar senin sepetlerin oğlum.
Bak ayıcık. Onun
Kızlar ismini de buraya yazarım şu ekranın oraya. Sayfaya çıkıtlayıp bakarsınız. Oldu mu? Hadi bakalım. Evet kızlar, bu da diğer paketim. City Nuts'tan gelmiş. Linz'den yeni çerezci yani. E, orada açmışlar. Bakalım bir tadı nasıl yemişler kızlar. Bakın bir. <laughs> Çocuk, çocuklar yemiş.
çok güzel, çok güzel.
Bir de bantlamışlar. Anlamayın diye sanki paket böyle mi bantlıyor Sara? İçinde her şeyi yemişler. Bakalım neler var. Bu da çay mıdır ki? Acaba kız bu çay mı?
Onu yemedik.
Bunu nasıl yiyeceğim? Bu çay çay sarı sarı herhalde. Hadi bir aç da bakalım neler varmış. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ha, Türk kahvesi de göndermişler.
Burada da şey var. Ben biliyorum ya içinde ne var. Böyle sesinden anlıyorum.
Hmm, Sara bu senin nar eşkisi.
Aynen.
Kızlar çok güzel görünüyor. Bir bakacağız. Ta- test yapacağım Sara. Siz yediniz. Çocuklar dedi ki çok güzel anne dedi her şeyin tadı.
Şöyle şurasında keselim.
Kaç kere sarmışsın çocuğum?
Oo, abi ben bu, bu paketi açmamışım.
Oo.
Burayı öyle görmeden bant yapmışım.
Tüh, ne hayır kaçırdın. Kızlar lokumlar falan bir test edeceğim tabii ki sizin için.
Şu pembe ne?
Hmm, taptaze evet.
Güzel kok.
Yumuşacık taze, o da lokum Sara.
Kesin mi bu?
Kes. Hmm, ganz schön.
Bu lokum mu?
Bu da lokma. Aynı beyaz lokum içinde bir şey var.
Aa, içinde çikolata var.
Aa, çikolata varmış, Hindistan cevizi, çam fıstığı var.
Şunda kesin mi bak istiyorsan?
Hmm. Şunu da aç. Bu ne?
O, onu denemedim.
Onu ne hayır açmamışsınız?
Çünkü bu püskütler benlik değil.
Şu lokmaları çok sevmişler.
Aynen.
Aç bir kapağını gösterelim. Yani böyle tatlı da gönderiyorlar. Kızlar her yere kargoları da var.
Bir Şoko.
Ha, lokma. Bu acaba nasıl bir şey? Tabii kızlar bu bir, bir haftadır da evde duruyor.
Şerbetli.
Çünkü biz gittiğimiz gün, Viyana'ya gittiğim gün bu paket gelmiş. Hmm, ama hala güzel bakın.
Anne şey çekelim.
Üstü yumuşak.
İkisi de formülü.
Evet Sara çabuk açsana Saracığım.
Anne bekle ya.
Evet kızlar bunlar da çerezler. Şimdi sıra çerez testine.
Yo, ben bunu. One milyon ondan kullanıyorsan one milyon gibi kokuyor.
Hmm.
E o parfüm biliyor musun? Deo değil o deodorant.
Biliyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır gerçekten.
Saf parfüm.
Ve kuru bunlar Sara bunları da halletmiş.
O, onu ev alayım.
Şu Antep. Aa!
<laughs> Azat dur.
Hey kutusunu bozma. Annenle almaz yeni gidecek.
Ana inciri de ipe takmışlar Sara Sara.
Tamam. Bu sene al bu sonra koyarsın yerine.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Wow, incirleri ben çok severim.
Şu kayısıların içine fıstık koydum.
Oo. Azat ha yesin, evet Azat yesin.
Al, al ye ya. Ye.
Bu arada her şeyi de alıp yere attı önümüzden.
Fıstıkları al.
Evet kızlar, sayfayı da etiketleyeceğim. City Nuts'tan, Linz'den. Yani oradan sipariş edebilirsiniz ya da Linz'de oturuyorsanız gidip bakabilirsiniz. Şöyle kurabiyeler de var. Yani bu şekil. Sara bari Insta story'e çekeyim kız Azat halletmeden.
Azat, Azat hepsini yemeden.
Hadi bakalım kızlar.
Başla.
Evet kızlar, bu kadardı videom. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet. Bu arada ben geldim.
Evet, komin kameracı geldi. Çok şükür kavuştum prensesime.
Aynen. Aynen.
<laughs> Beni özlemiş. Sara, ben seni öptüm mü?
En son geçen sene öptün mü anne?
Öpmedim Sara. Sen Azat'a koştunuz, beni unuttunuz.
Anne sen beni unuttun.
Doğru, ben seni unuttum.
Öpüm.
Oh, oh prensesim.
Ben de öpeyim.
Kızlar, çocuğumu öpmeyi bile unutmuşum. <laughs> Alışverişle uğraşacağım diye. Ee, bana da hediyeler gelmiş bu arada ben yokken.
Aynen.
Onları da çektim. Umarım sıkılmamışsınızdır. E, keşke burada olsaydınız da hep beraber yeseydik, değil mi Komik'cim?
Evet.
Evet Sara, biz orada çok yorulduk. İyi ki gelmedim. Bütün işi sana yaptırırdım.
Vallahi.
Bütün çöpleri sen taşırdın, silme işlerini sen yapardın. Ama çok şükür ki Rümeysa'mı yerleştirdim. Ee, içim rahat şimdi, bir de evime de geldim çok şükür.
Çok şükür.
E, artık videolarımızı çekeriz çık çık, değil mi Saracığım?
Aynen. Aynen.
He, öyle yaparız artık. Zaten yılbaşında da evdeydik. Hiçbir yere gitmedik. E, kutlamıyor da zaten ama yine de Rabbim sağlıklı hayırlı yıllar bize versin İnşallah. Değil mi? Kadir'im de gelmiş.
Azad'ı getirdim.
Kadir ekranı kapattı.
Şımarık.
O Azat hiç durmuyor, hiç durmuyor.
Azad'ı getirdim.
Oo, bizi verem etti Rümeysa'yla. Neyse kızlar, fazla çene çalmayın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini kırmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen, bir zahmet. Ne olur yorumlar yazın, beğenin, birbirinizin yorumlarınızı da beğenin.
Azat ödümü kopardın.
YouTube amca biliyorsunuz ki öyle şeyler pek çok sever. E siz de like atın yani, ne olmuş sanki ne? Kız videoları izliyorsunuz, bir de azıcık like atsanız ne olur?
Al git anneye git koş.
Değil mi Sara?
Aynen.
Değil mi Kadir? Like iyi.
Aynen.
Aynenmiş. Hadi bakalım.
Azat kumpir mi yiyeceksin?
Kumpir yiyecek Azat. Hadi kızlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.